Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Ee, tabii ki de şimdi diyorsunuz bu uzanarak ne yapıyor? Ee, size bugün e, sabah a, a, akşam iyi bir uyku çekip sabah nasıl erken uyanırsınız? İlk önce üç tane, üç tane galiba göstereceğim. Ben de hesaplamadım. Birincisiyle başlayalım. Önce yatmadan önce kendinize bir ada çayı. Ada çayı olur, şey olur. Böyle, böyle sağlıklı içeceklerden birisini ada çayı gibi alın için. Böyle çok faydalı bir şey, çok da güzel. Hemen bir sonrakine geçelim. Bu sayede çok iyi bir uyku çek çekebileceksiniz. Hemen bir sonrakine geçelim. Ha. Evet arkadaşlar, sıradaki ipucum olsa yatmadan önce abur cubur yemeyin. Ha, ben buna kötü bir örnek alıyorum ama yiyemem. Asla yemem. Ben yiyorum. Hemen bir sonraki ipucumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki ipucumuzsa öğleden sonra kahveyi az için. Yani az, az için isteyenler kessin. Çünkü kahve öğleden sonra içenler, çok içenler rahat bir uyku çekemiyor akşamları. Oradan oraya kıvranıp durur, uyuyamaz. İşte bu yüzden öğleden sonra ya kahveyi kesin ya azaltın. Belki de şu anda kola var. Biliyorsunuz ben kahve içmiyorum. O yüzden benimkinde kola var. Ha, kola da içmenizi tavsiye etmem. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Üç, üç buçuk verdik size. Bu ipuçları da böyleydi. Umarım akşamları rahat bir uyku çekersiniz. Ay. Hoşçakalın. Umarım işinize yaramıştır.